A'dan Z'nin yeni bölümünde bugün e-sporcu, e-spor takımlarını sayacağız. Üç buçuk dakikam var toplamda. Hazır mısın Armut?
Hazırım.
A,
Always with Honor.
B, C, D,
Bolulu. Jinkrof. Daisy. <laughs> Dur o şey.
D,
Ee, D ne var ya? Pas olsun D.
E,
Eternal Fire geldi aklıma.
F,
Fireflux.
doğru.
Oo. Oo.
G, G,
G. Giyu.
H,
Heretics.
I, I
Ee, bir tane Türk oyuncu vardı. Xon muydu? C S'den.
değil ama yaklaştın.
Sal Ayr İron, İron mu?
Hayır.
Neyse salla o zaman.
C,
Ee, boş. Pas.
K.
K.
Hı hı.
C S'den Kerimhan. <laughs> Devam edelim.
Var mı böyle birisi?
Va şey ya.
Ha tamam, okey. L.
Şey kafa. Tokmak kafa.
Ha tamam, L. L.
Ee, Lelouch.
M.
Pas.
N.
Naru.
O.
Osman bir iki üç.
P.
Pa Padia. Paixdia öyle bir şey.
Q.
Pas.
R.
Rehireç diye bir oyuncu var ama
S.
Samsung White.
T.
e, T bir.
U.
Unicorns of Love.
V.
Ve ee, pas diyelim şimdilik.
W.
Wyvern diye bir oyuncu var.
Peki.
L P L'de.
Tamam. X.
Wyvern müydü lan adamın? Wyvord da falan da olabilir biri. X mi?
X.
Shahu.
Y.
Ee, pas.
Z.
Zeitnot.
Evet, hangi harflerde kaldık hemen bakalım.
D.
D.
D. Ee, D R X.
Süper.
Oo.
I. Bir dakikam var daha, rahat ol. I.
Wildcats. İstanbul Wildcats.
Evet.
Ha, İstanbul'la başlayan. Ha.
J.
J. J, J bilmiyorum. Pas diyelim.
Son yirmi saniye.
J'yi pas.
Tamam, M.
M'de buluruz abi. Olmak zorunda M ile başlayan biri. Yok mu beyler bir şey?
<laughs> Bak kameraya, kameraya doğru yapma.
Okey.
Bu, bu yeter ya bu kadar. Kafi. Q, Q var mı mesela?
Q, Valorant'ta bir Q sınır var. Başka bilmiyorum.
Ba- başka yok mu?
Ben başka bilmiyorum. Vardır illaki belki.
Q zordu. Xiaoyu sağlam bildik.
Okey. Bence iyi bir... Aynen yeterli.
Kafi, kafi, kafi. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler arkadaşlar. Hızlı hızlının sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, sayfayı takip ederseniz vesaire çok seviniriz. İyi seyirler, iyi günler. Elveda.